128 sene önceye gidelim. Takvimler 1897'yi göstermekte, zor bir yer. Birazcık caddeye çıktım ama şerit ihlali yapmadım. Kenarda bulunmaktayım. 128 sene önce İstanbul'un 3 numaralı tepesinden 4'e çıkarkenki görüntü tam olarak karşınızda gördüğünüz gibidir. 2025 bugünler böyle görünüyor. Ama 1897 yılında, yani günümüzden 128 sene önce Kanuni Sultan Süleyman Han'ın 1548 tarihinde Mimar Sinan'a yaptırttığı 1543-1548 5 yılda bitirdiği külliye böyle. 1897 yılında cami, caminin kapısı Ayşe Sultan Çeşmesi tam olarak karşınızda gördüğünüz gibidir. Yani sevgili dostlar, burası çok fazla değişime uğramış. Hele hele bir sonraki fotoğrafta neler olduğunu çok daha dehşetli göreceğiz. Meğerse kapı orijinal değilmiş. Meğerse kapının sağındaki ve solundaki duvarlar da orijinal değilmiş. Birazdan 1942'den kalma bir fotoğrafı gördüğümüzde ne olduğunu anlayacağız. Ayşe Sultan Çeşmesi tam olarak karşımızda. 1601 tarihinde vefat eden İbrahim Paşa'nın hanımı Sultan 3. Murat'ın da kızı Ayşe Sultan, eşinin vefatından 2 sene sonra 1603 tarihinde dedesi Kanuni'nin yaptırmış olduğu caminin tam kapısının önüne bir çeşme yaptırır. Eşinin ruhu için su içenler ruhuna dua okusunlar diye eşinin ruhu için bir çeşme yaptırır. 1897 yılındaki bu resimde görülüyor. Bugün de görülüyor. Fakat o gün var olup da bugün olmayan ne var derseniz, etrafta gezen insanlar, caddenin farklılıkları onlar var. Ama asıl olan şey, asıl olan farklılık, orada bir ev varmış. Çeşmenin yanında, yani şimdi döndüm size göre, çeşmenin sağ tarafında siyah arabayla çeşme arasında bir ev, altında bir dükkan olan, belki de ayakkabıcı, çünkü ayakkabı bağcıkları falan var. Belki bir ayakkabıcı olan, üst katı ev, alt katı dükkan olan iki katlı ahşap bir yapı var. Görüyorsunuz. Bugün değil, 1897, 128 sene önce çekilen fotoğrafta görüyorsunuz.
Galiba çevre düzenlemesi kapsamında o ev zamanla yıkıldı ve bugün böyle boş hale geldi. Kapı, kapının girişi, caminin iki kubbesi, her şey o gün de görülüyor, bugün de görülüyor. Kameraman abiler ve kardeşlerin çekmiş olduğu açı size gün gibi bu topraklarda 128 yılda oluşan değişimi anlatıyor. Takvimler 1897, ekranın yanında görmüş olduğunuz fotoğraf. Takvimler 2025, benim arkamda görmüş olduğunuz fotoğraf. İki görüntü arasında açı farklılığı yok. Yalnızca 128 yıl gibi çok küçük, insanlık için küçük bir zaman dilimi var. Sizi 128 yıl arayla aynı açıdan çekilen iki fotoğrafla baş başa bırakıyorum. Az evvelki fotoğraf, yani birinci fotoğraf 128 sene öncesine aitti ve takvimler 1897'yi gösteriyordu. Şimdiki fotoğrafsa 1942'yi gösteriyor ve aramızda yalnızca 83 yıllık gibi bir zaman dilimi bulunmakta. 128 yıldan bir anda zaman makinasına, bizim icat ettiğimiz zaman makinasına bindik ve 83 yıl öncesine geldik. İnanılmaz bir harabiyet. Ne oldu? Cengiz Han'ın ordusu mu geçti buradan? Bu eski bir Türk atasözü. Derler ki böyle harap, kötü, bitap bir yeri gördüklerinde sanırsın ki Cengiz Han geçti. Bu bir sözdür ve sanırsın ki Cengiz Han geçti buradan. Neler olmuş? Bizim bugün orijinal diye gördüğümüz su terazisi sütunu ile kapı arasındaki duvar meğerse yokmuş. Su terazisinden sol taraftakiler orijinal mi bilmiyoruz. Çünkü fotoğrafta su terazisinin hemen önünden kesiliyor. O gün bakıldığında duvar yok. O gün bakıldığında kapı da yok. O gün bakıldığında çeşmenin diğer tarafındaki eklemler de ve kapı sütunları da bulunmamaktadır. Ne oldu? 1897 yılında sapasağlam duran kapı, Sapasağlam duran duvar 1942'ye kadar başından neler geçti acaba ki biz bugün orayı böyle görüyoruz. 83 sene önce Şehzadebaşı Camii'nin giriş kapısı yokmuş. Bu kapı meğerse 1940'lı yıllarda, niye 42 demiyorum? 42'de fotoğraf çekilmiş. Ne zaman restore edildiğine dair bir bilgi yok. 1940'lar diyorum o yüzden. 1940'larda bu kapı restore edilmiş. Şehzadebaşı Camii hepimizin malumu olduğu üzere İstanbul'un tepelerinden biri ki 3 numarayı 4'e çeviren tepelerden birinde bulunmaktadır ve çok güzel bir camidir. Gelmeyen, görmeyen, bilmeyen, etmeyen varsa büyük kayıptır. Mutlaka gelsin, görsün, bilsin ve etsin. Yolu görüyorsunuz. Hayır hayır, bugün değil, 1942'de 83 sene önceki yol 2025'teki yol gibi bir yol değil. Bugün gayet bakımlı, gayet güzel, gayet şık. Ama o günlerde galiba biraz harap. 1942'de iki tane abi bu tarafa doğru, veznecilere doğru gidiyor. Ellerinde şemsiye. Güneş de çok yok gibi, yağmur da yok gibi. Peki o abiler o şemsiyeleri neden kullanıyorlar? Keşke o abiler 42'de bu fotoğrafın çekildiğinde objektiflere yakalanmış olan bu abiler keşke yaşıyor olsaydı da onlara sorsaydık neden şemsiye kullandıklarını. Fotoğrafta şemsiye var, yağmur yok, güneş yok. Sebebini bilmiyoruz. Şehzadebaşı'nı veznecilere bağlayan yolu, abileri, harap olan kapıyı, harap olan çeşmeyi ve harap olan duvarları görüyorsunuz. Yıl 2025. Görüntü budur. Yıl 1942. Yani 83 yıl önce görüntü şu an tam olarak sizin gördüğünüz gibidir.